Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere sucuklu yumurta yapacağız. Öncelikle tavamıza az bir şey sıvı yağ döküyoruz. Daha sonra sucuklarımızı tavamıza diziyoruz. Tüpümüzü biraz açalım. Zaten yapımı gayet basit, kolay. Kahvaltılarda çok rahat bir şekilde, hızlı bir şekilde yapıp yiyebiliriz. Sucuklarımız kızarmaya başladığında üzerine yumurtalarımızı kıracağız. Az bir şey tuz atacağız ve yemeğimizi pişireceğiz. Evet arkadaşlar, sucuklarımız kızarıyor. Ve otuz saniye sonra yumurtalarımızı kıracağız. Unutmayın, burada önemli olan nokta sucukları kurutmamak. Eğer sucukları kurutur, kurutursanız lezzeti tam yakalayamazsınız. Şöyle bir kontrol edelim, sucuğumuz pişti mi? Evet, sucuklarımız pişti. Şimdi yumurtalarımızı döküyoruz. Evet, üzerine de arkadaşlar biz biraz kaşar doğradık. Kaşar da koyacağız. Siz de ekleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, tuzumuzu da ekliyoruz. Çok az bir şey. Fazla koymaya gerek yok zaten. Sucuklar yeterince baharatlı olduğu için. Evet, sucuklu yumurtamız pişmek üzere. Evet arkadaşlar, yumurtamız pişti. Sucuklu yumurtamız. Şimdi servis tabağına boşaltıyoruz. Gayet güzel bir şekilde. Afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorum ve beğenilerinizi bekliyoruz.